Number1 TV ekranlarına Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Yavaş yavaş programın sonuna yaklaşıyoruz ama bunların öncesinde başka neler yapacaksın ve seni nerelerde göreceğiz? Bunlara kısaca değinelim.
Başka düet projelerimiz var şu anda.
Aa, süper.
Evet, sanatçımız henüz belli değil. Birkaç kişiyle görüşüyoruz. Çok güzel bir şarkı var. Onun haricinde daha
Keşke belli olsaydı. Burada ilk defa Number One TV'den söylerdik bunu.
söylerdik, söylerdik. Onun haricinde daha bir tarzım R&B, daha bir elektroniğe kaymaya başladı gibi yeni çıkan şarkılar.
Aa, inanmıyorum.
Öyle şeyler var.
Aa, süper şeyler bunlar.
Evet ama evet güzel, ben de mutluyum.
O zaman seni böyle göremeyeceğiz artık bak. Program başında söylemiştik.
Ya <laughs> öyle baskılar var ama bilmiyorum ne kadar dayanabilirim ben öyle tarz.
<laughs> Artık böyle spor, eşofmanlar, tişörtler falan, bol şapkalar.
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Öyle olmak zorunda mı? Karşıyım bu duruma.
Aslında değil tabii ama hani her müziğin kendine has bir durumu olduğu için belki ondan dolayı.
Öyle bir durum var ama
Mesela R&B'cileri hep gördüğünüz zaman bol pantolonlar, eşofmanlar falan hip hop tarzı gibi olduğu için ondan dolayı sana sordum.
daha bir hip hopçılar gibi takılıyorlar. Doğru. Ama Beyoncé mesela gayet topuklu pabuçları, mini elbiseleri.
Aa, keşke Beyoncé olsam ben. <laughs> Razıyım yani. Keşke olsam onun kadar güzel olabilsem yani.
Niye güzel sizce?
Onun dışında özel bir internet sitem var.
Var. www.serenakiska.com. Oradan gelişmeleri takip edebilirler. Ayrıntılı bilgiler oluyor. Yazışabilirler. Ben cevap veriyorum genelde.
Peki sen kendin bizzat cevap veriyorsun.
Evet, evet.
Evet, duydunuz. Kendisi cevap veriyor.
Kesinlikle.
Bu da özel bir şey. O zaman ben yine istiyorum ki Tarkan'la devam edelim ya.
Tamam, tamam.
Gerçekten benim son zamanlarda en fazla beğendiğim parçalardan bir tanesi. Tarkan'ı birlikte seyredelim. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.